Gördüğünüz gibi evet, ağaç nasıl dikilir?
<laughs> Onu mu gösteriyorsun? Ağaç, ağaç nasıl dikiliyor onu mu gösteriyorsun?
A- ağaç nasıl dikilir?
Ağaç dikiliyor, ağaç nasıl kazılıyor, hangi ağaç ne, nasıl yapacağız onları gösteriyor.
Evet.
Yoğun gelen istek üzerine Bahattin abinin bahçeye yine geldik.
Evet.
Mangala çağırdı, et yemeye gelin dedi. Elimize verdi kazma küreği, çalıştırıyor bizi.
Evet.
<laughs>
Hem iş hem yeme.
Ya mi? <laughs> Bak o, o iyi oldu bak.
Dedik <laughs> ne kadar kazma o kadar köfte dedi.
Heh.
Tamam mı?
Aynen.
<laughs> Biz de çapa kazma ne bulduysak giriyoruz.
Şimdi vur Allah vur.
Vur Allah Türk'ün. <laughs> Türk'ün gücüne ne dayanır ya? Ne dayanır?
Evet.
Vur! Allah Allah!
Allah Allah. Ey yavrum vay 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 vay.
Oo Ahmet kardeşim kolay gelsin.
Eyvallah İsmail kardeş, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsun, yine çalışıyorsun?
Her zamanki gibi yine <laughs> bileğimizin gücüyle, alnımızın teriyle. Valla bugün belli yok. Bugün toprak belli yok kardeş. Ağaçlarımızın etraflarını açıyorum. Çimenlerini, pisliklerini, otlarını alıyoruz. Toprağı havalandırıyoruz ki biz ona bakalım ki o da bize baksın. Buyur kardeş, nasıl yardımcı olabilirim?
Değil mi?
Hayırdır?
Ya bakmaya geldim ben ya. Öyle.
Bakmaya geldim.
E sen yardım mı ediyorsun?
Ben Almanya'da Türklerden uzak duracağım. Yani benden benden uzak durmayacaksın.
Ben de
<laughs>
öyle diyorlar da birbirine yardım etmez Almanya'daki Türkler falan diye.
Hayatta. Hayatta. Şimdi ben internet sayfam var benim. Tamam mı? YouTube'a falan çıkıyorum, böyle videolar yapıyorum. Şimdi Almanya'da Türkler birbirini düdüklüyor diyorum. Bana kızıyorlar. Almanya'da, Avrupa'da, dünyadaki Türkleri kötülüyorum. Bana kızıyorlar. Türkiye'yi yerden yere vuruyorum, bana kızıyorlar. E, Türkiye düşmanlığı yapıyorum, bana kızıyorlar. İşte o yüzden kardeşim hiçbir Türkiye güvenmeyeceğim. Ya ne desem Türkler bana kızıyor. Anladın? Yani ben ne yapayım şimdi, çıktım. Siyaset anlatıyorum. Atatürk'ün üzerinden prim yapmaya çalışıyorum. İslam'a küfür ediyorum. Tamam mı? Kur'an'la dalga geçiyorum. Türkler bana kızıyor kardeşim. E şimdi sen de yeni bir gelmiş bir kardeşimiz olarak Almanya'ya Türklerden uzak dur.
Evet.
Türkler elini verirsin, kolunu kaptırırsın. Vücudun vücudun gider yani. Anladın mı?
Ama hiç öyle olmadı. <laughs>
<laughs> Şimdi şimdi biz taşı attık. Kimin kafası yarılırsa oradan ses gelecek Allah'ın izniyle kardeşim. Var böyle Türkiye'de, Türkiye'den gelmiş burada üç beş kuruş ekmek görmüş, biliyor musun? Alman'ın böyle dağıttığı sosyal yardımlardan o da kapmış, o da nasiplenmiş.
Evet.
Tamam, boğazına indirmiş, devamlı alışmış burada çalışmadan geçinmeye. Ondan sonra Türkiye kötülüyorlar. Böyle biz biraz önce vurdurduğumuz gibi, şimdi kanalımıza yeni gelen kardeşlerimiz yanlış anlamasın. Biz birine bir taş attık şu an. Tak! Kafasından da vurmuşuzdur inşallah. Ondan sonra diyorlar ki bak her Haltı yiyorlar. Türkleri kötülüyorlar. Türkiye'yi kötülüyorlar. Müslümanları kötülüyorlar. Kur'an-ı Kerim İslam üzerinden prim yapmaya küfür ediyorlar. İslam'a, bizim Hazreti Muhammed'e, Peygamberimize, Allah'ımıza gerçekten küfür ediyorlar kardeşlerim. Bunun videoları da var.
Karaktersizler de.
Ondan sonra Almanya'ya geldiğiniz zaman, Avrupa'ya geldiğiniz zaman ee, Türklerden uzak durun diyorlar. Niye? Kendisinin canı yanmış. Ama neden canı yanmış? Türklere küfür ettiğinden dolayı, Türkiye'ye küfür ettiğinden dolayı, Türkiye'nin başındaki siyasi parti, partilere küfür ettiğinden dolayı, başbakana, cumhurbaşkanına. Hadi onları geçtik. Allah'a küfür ettiğinden dolayı, Müslümanlara küfür ettiğinden dolayı, Müslümanlığa küfür ettiğinden dolayı bu adama ne yapmış Türkler? Avrupa'nın göbeğinde Osmanlı tokadını yapıştırmış. Bu adam şimdi bu Türklerden darbe yemiş mi?
Hı.
Yemiş.
Neymiş?
Ne diyor? Türklerden uzak durun diyor. Ama sen Bahattin abim gibi vatansever, yardımsever, dinine bağlı, diline bağlı, ırkına bağlı bir abimizle görüşmediysen bu zamana kadar. Kardeşim o zaman kimde aramak gerekiyor suçu? Kendinde. Değil mi?
Aynen öyle.
Sen nasılsan, gönlün nasılsa senin de karşına Allah öyle insanları çıkarıyor. Öyle insanlarla muhatap oluyorsun. Bizim de gönlümüz nasılsa, kalbimiz nasılsa bize de Allah ona göre insan karşımıza çıkarıyor.
Allah razı olsun.
O yüzden var var böyle Türkiye'den yeni
Allah
Saf ve temiz yani.
gelmiş, Almanya'da yaşayan Türklere güvenmeyin diyenler var, biliyor musun?
olur mu?
Bak Bahattin abimiz çağırdı.
Hep, hepimiz birbirimize muhtacız. Birbirimize ihtiyacımız var yani.
Gurbetteyiz sonuçta.
Abimiz de gelmiş. Orada mangalı yakmış.
Aynen.
Herkes kesesinden e, bir şeyler almış. Tavuğunu getiren olmuş.
Aynen.
Tatlısını, poğaçasını ben de kendi usulümce çiğ köfte yaptım. Onu da yanımda gelirken getirdim. Herkes etinden, işte tırnağından ufak tefek bir şeyler getirerek burada biraz sonra Allah'ın izniyle Türkler olarak Almanya'da birbirine güvenen Türkler
Evet.
Hal Halil İbrahim sofrası kuruyoruz.
olarak aynen Ali İbrahim sofrasını kuracağız.
Aynen.
Kameranın karşı, arkasında Eskişehirli İsmail kardeşimiz var. Yine burada Adıyaman Gölbaşı. Adıyaman Gölbaşı.
<laughs> Adıyaman Atmalı Köyü.
Atmalı Köyü. Gölbaşı değil ve Atmalı Köyü'nden.
Aynen. Aynen. Aynen.
Adıyaman'dan içine düştük. Galiba birazdan biz de Kütahyalı ve Eskişehirli olarak
Adıyaman'dan zarar gelmez bak hemşerim.
gelme bak.
Gelmez.
Abi Türk'ten zarar gelir mi?
Saf, saf gelmez. Saf ve temiz yani. Doğal yani.
<laughs>
Bahattin abiye bak da her şey zaten hiç söylemeye gerek yok. Her şey kendini anlatıyor yani orada.
Aynen, aynen, aynen.
Aynen. Sağ olun. Allah razı olsun.
Biz ufaktan birazdan
Allah Allah vatanımıza, milletimize, insanlarımıza zeval zeval vermesin. Allah onlara
amin amin cümlemize.
Amin.
devamlı birlik, beraberlik içerisinde yaşamamızı nasip eylesin. Kurban olduğum Allah. Türk'ün, e, Türk'ün Türk'ten başka dostu yok.
Dostu yok.
Aynen. Türk.
Aynen.
Yani biz bu tecrübeye vardık yani. Bu kadar milletimizi tanıdık.
Ama bir Türk'ü Türk Türk'ten başka bir insan tutmuyor.
Aynen, aynen. Türk'ün düşmanı çoktur.
Heh.
Düşmanı çok olduğu kadar da dostu da çoktur.
Evet. Aynen öyle.
Türk sesini çıkarmaz, çıkarmaz.
Güçlüyüz yani, güçlüyüz yani. Allah'ımıza çok şükür.
Aynen.
Türk insanları
Türk'ün damarına bastın mı Türk sevimli bir kediden yırtıcı bir kaplana kadar dönüşebilir.
Aynen.
O yüzden hele Avrupa'da üç beş kuruş kazanmış, kazanmaya çalışıyor işte Almanya'nın verdiği nimetlerden yararlanarak sonradan para görmüş bu yavşaklar, gevşekler var.
Evet. <laughs> Vay be.
Onlar da tabii Türkleri ve Türkiye'yi kötülüyorlar.
Aynen.
o, o,
Atatürk maskesi giymiş.
Evet.
onlar kendi kendileri kötülüyorlar o tip insanlar.
Herkes kendi karakterini ekran karşısına çıkarıyor kardeşlerim.
Aynen.
O yüzden biz birazdan nasip olursa bir başlayacağız bakalım.
Kişi kendini zaten yani karşısındaki kendi gibi görür. Yani bu iş aslında ondan kaynaklanıyor yani.
Aynen, aynen. İsmail kardeşimizin de dediği gibi sen nasıl bir karaktere sahipsen karşındakini de o şekilde görürsün diyeyim. Ne yapalım birazdan
Birazdan grillimiz hazır.
Adıyamanlı abilerin yaktığı
Evet. Hep beraber afiyetle yiyeceğiz inşallah.
yiyeceğiz inşallah abi.
Allah ne verdiyse.
Allah ne verdiyse aynen. İnşallah.
Zaten onun montu.
Orijinal şeyi. Aynen.
Bahattin abi vallahi. Suyu nereden çekiyorsun abi ya?
Suyu yağmur suyu Ahmet kardeş.
Ha o geçen gösterdiğin yerden.
Ha, oradan su alıyoruz yani. Bunu suya para vermiyoruz.
Yani suya da para vermiyorsun.
Ama su da çok lazım. Suyumuz yaz zamanı var ama kış zamanı yoktur.
Ee?
Ama ne yapıyoruz? Bulaşıklarımıza yağmur suyu, ondan sonra abdestimizi alıyoruz.
E olur, niye olmasın? Yani
Tuvalet ihtiyacımızda su, su lazım. Yani Alman'dan ölenden Allah razı olsun diyelim.
diyelim.
Ona, ona rahmet diyelim yani. Çünkü suyunu kullanıyoruz yani. Hani adam faydalı bir şey yapmış yani.
Helal olsun. Başka ne yapayım Bahattin abi burada? Şimdi grillimizi yaktık.
Bunu grillimizi yaptık. Ondan sonra odunumuzdan odunda pişiriyoruz etimizi.
Of of of. Yani mangal kömürü yok.
Ha yok. Almanya'da odun çok.
Almanya'da odun çok.
Ha. Onun için odundan bir şey yapıyoruz yani.
Vay ya. İç, içeride neler yapılıyor? İçeriye girelim bakayım.
İçeriye de gir. İçeride arkadaşlar salata yapıyor. Feruk kardeşimiz
Evet. Aşçı başımız.
Allah Allah.
Salataya bak ya.
Her hafta, her hafta var ya.
her
Feruk,
Her hafta.
hafta yapıyoruz yani.
Feruk abi.
Biz imece usulü.
<laughs>
İmece usulü. Herkes bir şey getiriyor. Elinden, gönlünden ne kopan varsa getiriyoruz.
Yani Türklerin dayanışması mı oluyor bu?
Ha. Bak Feruk kardeşimiz orada baklava yapmış.
Onu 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 birazdan gösteririz aynen.
Annesi teyzem, Fatma teyzem, Allah razı olsun.
Aynen.
Baklavası orada.
Ben ben çiğ köfte yaptım ama onu biraz.
Ha, börek yapmış getirmiş.
Allah razı olsun.
Yedik, onun zaten yarısı kaldı.
Ondan sonra o ha, çiğ köfteyi de göster.
Benim çiğ köfteyi de göstereyim şurada Bahattin abi.
Aynen.
Çiğ köfte yaptım ben, çok uğraştım ya.
Ha.
üç saat uğraştım bundan.
Ha, onu da göster ki bir görsünler ha.
Onu biraz onu birazdan açacağız.
Köftenin ne kadar zahmeti var.
Oo, çiğ köfte çok uğraştırdı beni ya. Gaziantep'li misin be mübarek? Çatır <laughs> çatır çiğ köfte yapıyorsun. Hani şarkı şarkı nerede abi?
Almanya'da tavuk ucuz.
Şarkı nerede şarkı?
Şu anda şarkımız yok. Şu anda tavuk sevdasındayız.
Olmaz ama dem- demin söylüyordun.
Sen söyle bir tane biz dinleyelim.
Ben sesim kötü abi benim ya.
Her insanın sesi güzeldir.
Benim görüntüm güzel ama sesim kötü.
Ne derler? Kargaya yavrusu şahındır.
<laughs>
E, besten vardı değil mi?
Ay maşallah.
Onu söylesene.
İsmail kardeş ne yapıyorsun o sobanın üstünde? Göster bakayım.
Kamera, kamerada da ne
Tavuk suyu.
Göster göster.
kadar güzel gözüküyor ama ya.
Ne o?
Tavuk suyu yapıyoruz.
Tavuk çorbası.
Tavuk çorbası.
Ve etleri gitmiş onun. Etlerini yedin mi? Kemiklerini mi attın oraya?
Kemikleri attık. Böyle daha şifalı oluyor.
Nächstes Mal, nächstes Mal du bist alleine kommen. Wenn du zusammen kommen und dann
Sobada.
nicht gut.
Soba da var. Allah Allah. Ya bu Türk'ün var ya aklı başka bir memleket şey millette yok herhalde. Bahattin abi ne diyor?
Domatesleri de bak pişirdik böyle.
Domatesleri de pişirdi.
Böyle közde pişirdik. Bu da ha, o erken acıktı.
Bu Adıyamanlı abimiz başlamış. Acıkmış o.
O eve eve gidecek. Ondan sonra o mecbur yemesi lazım. Ha. Biraz şey koyayım baklava. Ahmet kardeşimiz çiğ köfte yapmış. Ellerine kollarına sağlık.
Aç.
Şimdi biz de onu açıyoruz.
Açılışı yap Bahattin abi.
Açılışımızı yapalım bakayım. Kütahya'nın çiğ köftesi nasıl oluyor? Adıyaman'ın çiğ köftesi meşhur ama demek ki Kütahyalılar da çiğ köfteyi artık öğrenmişler. Onların meşhur olacak çiğ köftelerini de yapmışlar. Bakacağız bakalım.
Ay maşallah.
Demek ki sadece
Ay maşallah.
Ha.
Adıyamanlı yapmıyor demek ki.
Ha, sadece Adıyamanlı yapmıyor.
Şey, şey de var abi orada.
Ha.
Nar ekşisi de var. Getirdim. Gerçi sende de varmış.
Of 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 of. Oo, ne kadar güzel sıkma yapmış ya.
Evet, yeme de yanında yat diyor bak.
Ya yemeden daha karnımız doydu ya.
Bak o sıkmaların hepsi aynı ölçüdedir ha.
Oo.
Hiç ufaklı tefekli değildir.
Evet. Allah Allah. Ferruh kardeş gel bak gel şu çiğ köftenin güzelliğine bak.
Etsiz mi etli mi?
Etsiz abi.
Et.
O zaman çiğ köfte değil bu ya.
Bu çiğ köfte ama e, etsiz çiğ köfte.
Aynen.
Sahtekar çiğ köftedirler ona.
Bu ucuz fakir işi, fakir işi.
Ha? Ha, bak.
Fakir, gariban işidir.
Gariban işi abi.
Nasıl koydun ağzına öyle gider boğazına.
<laughs>
Hmm, lokum gibi olmuş lokum. Ellerine kollarına sağlık.
Afiyet olsun abi.
Hafif acısı da yerinde ha.
Aynen.
Hafif.
Türk Türk birliği böyle oluyor diyorsun yani. Türkler böyle bir yan yana geldi mi? Ay maşallah ya.
Probieren.
Bu mu?
Hmm.
<laughs>
Şimdi Bahattin abimiz bize yedirdi. İçirdi.
Allah razı olsun.
Baklavayı da yedik. Çiğ köfte de yedik. Valla içtik.
Maaştık biraz dedik temiz havaya çıkak da aynen kendimizin e, eritelim dedik yani.
Temiz hava için. <laughs> Şimdi Almanya'da, Avrupa'da yaşayan biz Türklere, Türkiye'ye, Müslümanlara, İslam dinimize dil uzatan kim varsa güzel bir tokat olmuştur.
He.
Trenimiz de geçti.
Biz Osmanlı tokadımızı yaptığımız videolarla vurmaya devam edeceğiz. Amacımız kimseyi rencide etmek değil.
Tabii ki.
Yediğimizi içtiğimizi gösterip de kimsenin günahına girmek, canını çektirmek değildi.
Evet.
Bizim amacımız sadece Almanya'da yaşayıp, Avrupa'da yaşayıp bizleri kötüleyenlerin yalanlarını ortaya, ortaya çıkarmaktı. Biz Türk Birliği olarak, Türkler olarak gerçekten Avrupa'da, Almanya'da nerede yaşarsak yaşayalım birbirimize sahip çıkan insanlarız.
Aynen.
Milletiz. Çok güçlü, çok büyük bir ırkız.
Evet.
Yine geliyor. Yine geliyor.
<laughs>
Bu yavaş gidiyor.
Arabaları göster. Ha. Arabaları göster. Çünkü yani bak işte Almanya'da derken çalışma.
Evet.
Çalışma. Hepsi para bunlar.
Maşallah.
Ha.
Audi'ler, Audi'ler gidiyor.
Audi'ler gidiyor.
Trenlerin sonuna kadar gidiyor.
Yani demek istediğimiz, siz duyduğunuza inanmayın. Yalan anlatılan yalanlara inanmayın. Almanya'da yaşayan bir Türk olarak, Almanya'da bir Türk kardeşiniz olarak ben on altı yılımı verdim. Kimin ne iş yaptığını, nasıl para kazandığını, yalancı mı, değil mi, kime hizmet ettiğini Allah çok şükür çok iyi biliyorum.
Evet.
Biz burada Türkler olarak birbirimize destek vermeye dediğimiz gibi devam edeceğiz. Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Bahattin abimizin eline yüreğine sağlık, bizi yine davet etti. Sizlerden gelen istek üzerine Bahattin abimle arıcı videolarımızda da gösterdik. Arıcılık işiyle uğraşan, bunun karşılığında da ekmek parasını çıkarmaya çalışan Bahattin abimizi yine sizlerin ekranlarınızın karşısına çıkardık.
İnşallah. Sağ olasın.
Kanalımıza yeni katılan, abone olan, bizleri yeni tanıyan kardeşlerimiz belki Ahmet kardeşinizi bir at gitsin videosunda tanıdı.
Evet.
Belki Ahmet kardeşinizi Bahattin abi davet ettikten sonra evindeki yaptığı röportajla tanıdı. Belki Kütahyalı olduğu için sevdi.
Evet.
Belki bir Türk, belki de bir Müslüman, belki de ekmeğini bileğinin gücüyle kazandığı için sevdi.
Yeni gelen kardeşlerimin de tekrar onlara da hoş geldin, hoş geldin demek istiyorum. Abone olarak, videolara beğen tuşlarına basarak destek veren kardeşlerimizin eline yüreğine de sağlık diyorum kardeşlerim. Siz doğru bir yerdesiniz, doğru bir kanaldasınız. Almanya'da Türklerin nasıl yaşadığını, nasıl birbirlerine destek verdiklerini görmek istiyorsanız bu kanaldan, bu kanaldan da hiçbir yere gitmeyin. Giderseniz çakalların, üçkağıtçıların, yavşakların ve gevşeklerin eline düşersiniz. Allah birliğimizi hiçbir zaman için bozmasın.
Amin.
Vatan bizim vatanımız. Biz Türk'üz. Nerede olursak olalım, olalım. Türk gibi yaşamaya, örf ve adetlerimizi devam ettirmeye Allah nasip ettiği müddetçe
Devam edeceğiz.
devam edeceğiz. O yoldan da gideceğiz kardeşlerim. Biz sizlere Allah'a emanet edelim. Arabaların arkamızdan gittiği bu eşlikte, yağmur yağı, <laughs> yağmurun altında sizleri biz Allah'a emanet edelim.
Yağmurun altında.
Adıyamanlı Bahattin abim, Gölbaşılı, Kütahyalı, Kütahyalı kardeşiniz. Ben Ahmet ve Eskişehirli İsmail kardeşimiz. Biz sizler Allah'a emanet ettik. Bir dahaki videoda, bir dahaki At Gitsin videosunda artık görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Almanya ve Almanya'nın bütün gerçeklerinde görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.